Evde girmesine bizim evlerimiz.
Arkadaşlar merhaba.
Aa! Bu zekalı demek burayı almaya çalışacaktı.
Altına gidiyoruz şu an.
Bizim evlerimizi asla yapmayacaktı.
Yapamamıştık hatırlıyorsanız.
Para kazanalım ve köyü ondan geri alalım.
Hatırlıyorsanız yapamamıştık arkadaşlar.
Bunu nasıl yapacağız? Yapamaz. Çok para cidden.
O zaman çok çalışmamız lazım.
Altına.
Evet, öyle de çok çalışmamız gerekir.
Bence suikast daha mantıklı.
Evet, bence de. Bu ne? Tarık baksana. Ne oğlum? Bir arkana bak arkana. Bu ne oğlum? Bu duvar da neyin nesi? Bu ne lan?
Ne oluyor be? Bu duvarı kim koydu?
Bilmiyorum. Ne oluyor arkadaşlar? Ne oluyor Allah aşkına ya? Bir saniye dışarı çıkacağım ben, dışarı çıkacağım. Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar
Ben de geliyorum, ben de geliyorum.
Dışarı çıkmam lazım.
benim en büyük hayalim 1 milyon abone olmak.
Ne oluyor Allah aşkına? Ne oluyor? Bir saniye, bir saniye.
Siz abone olmayı unutmayın.
<laughs> Artık burası da benim.
Like atmayı da unutmayın.
Köy benim. Şimdi geri kalanı satın aldım. <laughs>
Evet, kötü başkan sattı köyü. %20'sini sattı, artık %100'ü bizim. Hayır, bunu yapamazsın.
Sizi kovuyorum. Hadi yürüyün pış pış.
Burası bizim.
Sen öyle zannet. <laughs>
Olamaz. Evim de yıkıldı.
Benim evimi yıkmayın lütfen. Evimi zorluklarla yaptım.
Arkadaşlar olamayacağız bugün.
Olamaz Abbas, nereye gitti?
<laughs> Hepiniz evimi yıktım. Şimdi terk edin bu köyü. İşinizi bitiririm yoksa.
Bize bunu yapamazsın, tamam mı?
Hey, yaptım bile. Bu köyün bu tarafı benim artık. Kötü başkan sattı az önce. Hadi bay bay. <laughs>
Bay bay arkadaşlar. Bay bay demişim pardon. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Hayır. Olamaz, her şeyimizi kaybettik.
Yoruma yazmayı unutmayın.
Benim televizyonum gitti. Farkında mısınız? Televizyonum orada kaldı. <laughs>
Abbas, başlarım televizyona bir tane tokadı koyarım şimdi he. Baba ne yapacağız? Abbas'ın söylemiş olduğu planı gerçekleştireceğiz tabii.
Şimdi benim planım güzel plan değil mi?
Evet Abbas, senin planın en iyi plan kardeşim. Ama ilk önce kendimize bir ev yapmalıyız. Başımızı sokacağımız bir yer olması gerekiyor en azından bu gecelik için en azından.
Arkadaşlar bunlar ne yapıyor şu an? Ben hiçbir şey anlamadım.
Hemen şöyle kapımızı koyalım. Tamamdır. Daha evimiz hazır. Bakın örümcek kız odası, örümcek odası, Tarık odası, Abbas odası, benim odam. Odamın kapısını niye açıyorsun? Allah Allah, tamam kapatırım Tarık, Allah Allah. Çok özel sanki.
Benim odamın kapısını da açma.
Tamam be, Allah Allah. Bura benim odam arkadaşlar işte. Böyle küçük bir daire yaptık kendimize. Evet, şimdi planımızı yapalım.
Evet, suikast planımızı yapalım.
Evet, onun işini bitirmeliyiz arkadaşlar. Onun işini bitirmezsek burada bize rahat yok. Baksana adam köyümüzü bile aldı. Artık köyümüze bile giriş yapamıyoruz bir şekilde. Buradayız. Burası da buraya da şükür yani. Evet baba, buraya da şükür. Saçmalamayın, tamam. Evet, Allah'a çok şükür ama yaşıyoruz ama yine de evimizi geri almamız lazım köyümüzü.
Gol attık.
Bu ne Allah aşkına? Evet, ben evimi özledim. Televizyon izlemeyi özledim. Tarık sus Allah aşkına ya.
Planımızı hayata geçirelim.
Tamamdır Abbas, senin planını hayata geçireceğiz.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Çok iyi bir başkan olacağım. Söz veriyorum. Çok iyi başkan olacağım. Köyün hepsi artık benim.
Evet.
Bizim başkan bu köyü bana sattı, artık bu köyün yeni sahibi benim. <laughs> Yani yeni başkanınız benim.
Arkadaşlar.
Başkanım başkanım, sizi korumaya geldim. Kusura bakmayın, biraz geç kaldım. Sıkıntı değil, sıkıntı değil. Bakın arkadaşlar, bu köy müdür komiseri Ahmet Komiser. Tanıyorlar ya beni zaten, tanımaz olurlar mı? Evet arkadaşlar, başkanımızın yeni başkanımızın korumalarını ben yapıyorum. Evet, Ahmet Bey beni koruyacak artık. Evet Ahmet Bey, teşekkür ederim.
Olamaz. Ahmet abi ne duruyorsun orada Ahmet abi, ne duruyorsun ya? Allah Allah, bir vuramadım Ahmet abi, çekil. Arkadaşlar bu başkan bozuntusunun biraz daha geri gitmesi lazım. Vuramıyorum onu. Oh, tamam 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 tamam.
Arkadaşlar niye olmadı bu?
Geri gitti arkadaşlar. Hemen vuracağım şimdi Ahmet abi isabet ettirmeden. Şöyle arkadaşlar hadi. İşte bu. Ahmet abi indirdim onu.
Stumble Guys oynuyorum o zaman.
Olamaz. Hayır. Kim yaptı bunu? Kim yaptı? Hayır.
Evet, milyonun başkanı indirdim arkadaşlar. Ahmet abi de orada merak ediyor ne oldu diye. Şimdi başkanla biraz daha çıkacağım arkadaşlar ve yeni belediye başkanı ben olacağım. Evet çıktık arkadaşlar. Aa, siz de kimsiniz?
İşini bitireceğiz.
Al bakayım sen de al. Al bakayım işte bu. Oo, köy hazinesine bakın. Ha, artık başkan ben olacağım işte arkadaşlar.
Arkadaşlar Stumble Guys'ta ben oynuyordum.
Köy hazinesini de ben yöneteceğim. Evet, başkan öldüğü için arkadaşlar bu arada çok başkan olmak için düğmeye basıyorum.
Ecel vermiş şansı çark. Her gün şansı çarkı çevirebilirsin arkadaşlar.
Basıyorum. Bastım. Oha, kıyafetlere bakın. Artık köyün yeni başkanı ben oldum arkadaşlar. Ve bu köyü eski haline geri döndüreceğim artık. Şu köyün haline bakın.
Tamam diyelim.
İlk önce bunları kaldıracağım ve her şey eski haline geri dönecek.
Arkadaşlar size reklam izleteceğim ama daha iyi reklam izlemeyelim.
Arkadaşlar biraz Sağ çıkarmayı imkansız arkadaşlar. Bugün köyün başkanlığı benim oldu.
Hoppa, bunu böyle alalım.
Ele geçirdim abi. Bayağı maaşlar aldım.
Görünüm alacağız arkadaşlar.
Videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Hoppa.
Lütfen like edin ve kanalımıza abone olursanız çok sevinirim.
Crank Hot aldık arkadaşlar.
Bakın burası burası tabii ki de başkan.
Biraz İngilizcem kötüdür.
Saatler buraya kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.
Böyle. Arkadaşlar. Yeni etkinlikler. Yeni bir etkinlik gelmiş arkadaşlar. Ona girelim mi? Yeni bir etkinlik diyor. Ben birkaç el attım ki el attım. Yok gel. Ama bakalım. Arkadaşlar televizyon açık. Daha dizisini izliyorsanız falan daha şimdi bitti. Biz de şu an Ferited açtık. Ferited bu yani Ömer'in videosunu izledik. Bu izlediniz biliyorsunuzdur. Teti Ferited yani bir YouTuber.
Hepinize günaydın arkadaşlar. Uyanın, hoş geldiniz.
Bu çok kolay bir map bence.
Böyle arkadaşlar şöyle bir güneş ışınları girişi tertemiz Oo, hava da çok arkadaşlar.
Görüyorsunuz lazer deş gibi. Ama bundan daha tehlikesi.
Dışarıya çıkmalık, dışarıda oturmalık bir hava var. Tarık'ı da Çağırdım, bugün güzel bir mangal yaparız. Ferit abi hemen aşağı ineyim ve örümcek kızla ve örümcek çocuğu da uyandırayım.
Arkadaşlar hemen şuraya şöyle.
Örümcek kız, örümcek çocuk uyan.
Öyle arkadaşlar.
Örümcek kız ve örümcek çocuk nerede? Uyuyorlar mı? O zaman onları rahatsız etmeyeyim. Uyumaya devam etsinler. Ben de
Arkadaşlar. Elendik ya. Bu ses ne ya? Arkadaşlar ayrılıyorum. Arkadan biri tuvalete gitmiş, kapıyı açmayı unutmuş. Ses kalan tuvaletin yanında oturuyorum şu an. Ben de şimdi ellerimi yıkamaya gideceğim. Arkadaşlar odaya geçeceğiz hemen YouTube odasına. Benim YouTube odamı tanıtıyorum. Öbürünü hiç kimse Ömer biliyor falan, annemler onun annesi falan biliyor, onlar biliyor. Yani arkadaşlarım, ailem falan biliyor arkadaşlar. Ama bu tur geliyor. Hep bu tur oynuyoruz arkadaşlar.
Çabuk çabuk bu evi terk etmemiz lazım.
Evet hemen.
Babam bekle seni de alacağım. Şimşek McQueen'i alacağım. Bir de örümcek kız örümcek çocuğu uyandırayım. Örümcek kız, örümcek çocuk uyanın.
Charlie.
Çabuk burayı terk ediyoruz. Çabuk, köyümüze meteor geliyormuş. Ne? Köyümüze mi geliyormuş? Meteor geliyormuş. Meteor. Çabuk bu evden ayrılmalıyız. Her an gelebilir. Başımıza çarpacak. Hadi gidelim babacığım. Dur
8 dakikalık video falan.
beni. Ay bekle, yarışa gitmiyoruz.
Yani bu video uzun olacak arkadaşlar.
Ulan meteor her an gelebilir arkadaşlar.
Hayır.
Köyümüze büyük bir meteor gelecekmiş. Hayır. İşte burası bakın.
Hadi eğlenin ya.
Sığınak işte burası. Hadi çabuk çabuk bu sığınağa girmemiz lazım çabuk.
Eğlenin lan. Yok gelin.
Olamaz. Bütün köylüler burada.
Hoş geldin Ferit sığınağımıza. Çok yer yok ama sana bir yer ayarlamaya çalışırız.
Ne oluyor başkanım, ne oluyor?
Sorma Ferit, köyümüze çok tehlikeli bir meteor geliyor ve az sonra çarpacak.
Ve biz de bundan dolayı köy halkı zarar görmesin diye bütün köy halkını sığınağa taşıdık.
Evet evet, gerçekten de bütün köy halkı burada. Ayşe birazcık konuşabilmiş Ayşe. Evet Ayşe.
Evet tamam şey ama Tamam neyse tamam koştum tamam oğlum.
Kazandık. İstanbul Guys'ı indirmeyi unutmayın.
Kafam deli.
Bir link koyabilirim aşağı.
Oğlum ne oluyor?
Oradan indirirseniz bir beraber oynayabiliriz.
Ay Somali senato buldum oğlum.
Benim oyuncu adım biraz garip.
Vallahi bunlar ya sanki nasıl kayarım ha.
İksir isteyen var mı burada benden?
Aşkım siz burada böyle durun tamam mı? Tamam aşkım. Burası çok kalabalık. Evet babacığım. Papağanımız da hemen şöyle yanınızda dursun.
Evet birazcık film zamanı. Ne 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 ne.
Kardeşim zaten derdimiz başımızı başımız derdimizi açmış. Bir de sizin hiçbirinizi mü dinleyeceğiz?
Ya ne var ya? Sanat yapıyorum ben burada. Sanat sanat sanat.
Başlarım sana şimdi.
Al ben bu yapıyorum ya. Ne ne ne.
Bak bir sana bir bayram var ya. Görüntü flüt çalmaya.
Asıl var ya ben de şimdi işini bitiririm oğlum. Oğlum kavga etmeyin. Bak ikinizi tutuklarım. Kavga etmeyin diyorum size. Kavga etmeyin.
Ben döveceğim bunu ya. Döveceğim ben bunu. Allah Allah.
Asıl ben bunu döveceğim.
Ya abicim tamam tamam Abbas tamam oğlum tamam Allah kavga etmeyin ya Allah Allah.
Kavga etmemek istemiyorum. Flüt çalmama karışıyor.
Oğlum bak burada o kadar insan var tabii karışırlar. İnsanlar senin flütünü dinlemek zorunda mı?
Ne yapacağım peki ben? Ben sanat icra etmek istiyorum. Ne yapacağım?
Git resim çiz. Mesela resim çizersen kimse sana karışmaz.
Aa, evet doğru diyorsun aslında. Bu anları ölümsüzleştirmem lazım. Resim çizeceğim. <laughs>
He şöyle Abbas ya, he şöyle ya. Sonunda kavgayı bıraktınız.
Kulağım ağrıdı ya. Zaten çok kötü çalıyor. Başlarım flütüne şimdi.
Tamam arkadaşım seninle kavga çıkartma. Sen de geri dur bakayım. Allah Allah. Cümbüş olmuş burası yemin ediyorum. Bütün köy burada ya.
Kazandık.
Selam cadı.
Ha, merhaba Firuze.
Aa Tostçu Mehmet de burada.
<laughs> Of Firuze, of moralim çok bozuk.
Ne oldu Tostçu Mehmet?
Ya paraları alamadım ya. Çok para kaldı ya. Of of.
Ya Tostçu Mehmet insanlar burada can derdinde. Sen para derdindesin ya. Bırak şu para sevdasını. Baksana kıyafetinde bile para var.
Ne yapayım Ferit, ben parasız yaşayamıyorum ki. Ben çok parayı seviyorum.
Bir gün para para derken var ya adam canını kaybedecek.
Arkadaşlar 7 kişi gelirse birinci olur.
Aman Allah'ım çok kötü oldu. Çok kötü bir patlama oldu. Ne oluyor dışarıda? Ne oluyor?
Hayır.
<laughs> Köy gitti. Başkanın binası gitti.
Olamaz başkanım. Bu köyün hali ne?
Böyle.
Sorma Ferit, sorma.
Hiç kimse söylemiyor.
Bütün emek vermiş.
Fark ettiniz mi arkadaşlar?
Benim yüzünden kaldı.
O pasta yaptım.
Arkadaşlar Köpek işte böyle silip süpürülmüş vaziyette mahallemizin suyu var.
Çok güzel. Yani karate burada kaydırmak drift yaptırmam adamlara.
Köyümüzde sadece ayakta kalan cami olmuş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın camiye hiçbir şey olmamış.
Hayır.
Onun dışında köyde hiçbir yapı kalmamış.
Hayır, kaybedemem.
İtfaiye gitmiş, karakol gitmiş, hastane gitmiş. Olamaz.
Ferit sen bu köyü tekrardan inşa Edeceksin.
Ne dediğinizi anlamadım başkanım benim.
Dedim ki bu köyü inşa edeceksin.
Başkanım yani ne demek istiyorsunuz? Ben böyle bir şey yapamam. Ben bu köyü nasıl baştan inşa edeyim?
Bayağı edeceksin kardeşim. Yapacaksın her
Öldük ya arkadaşlar.
Kusura bakmayın başkanım. Şu davranışı yaptım başaracağım.
Kim yenecek, kim yenecek?
Yapacak bir şey yok.
Peki sana 1 milyon dolar versem?
Başkanım bu ne Allah aşkına?
Burada tam 1 milyon dolar.
Başkanım aslında inşa edebilirim, evet, olabilir.
Ya
Ama 100 dolarım olsun.
artık.
Senin inşaatçılık yeteneklerine güveniyorum Ferit. Bu köyü baştan inşa edersen 1 milyon dolar senin olur.
Nasıl bir şey ya bu?
Tamam başkanım, anlaştık, tamam, baştan inşa edeceğim.
Hadi şimdi inşa etmeye başla.
Ne?
Kısıtlı bir süren var.
Ne? Nasıl yani?
Kısıtlı bir sürede köyü bitirmeni istiyorum. Bu sayede köylü vatandaşlarımız eski evlerine, eski imkanlarına geri kavuşsun.
Ya arkadaşlar bu ne? Ben buna dayanamazdım.
Tamam başkanım, hemen başlıyorum inşa etmeye. Hemen kendimize sınırlı yaratıcılık modu çemberi oluşturacağız abi.
Bir saattir yapıyorlar.
Sınırlı yaratıcılık modu çemberi girdiğiniz zaman yaratıcı moda geçiyorsunuz arkadaşlar.
Adam çok iyi kurtuluyor.
Tabii ki yaratıcılık modunda sadece yün bloklarını kullanabiliyoruz.
Rex'leri çok, yani çok iyi ama kim yendi bakıyoruz.
Onun dışında kendimize elmas, altın, zümrüt alamıyoruz. Şimdi bir hastane yaparak yeni şehrimizin inşasına başlayabiliriz. Biliyorsunuz ki hastane çok önemli.
1000 TL yarışmaları da yapabilirim takipçilerle.
Çünkü sağlığın önde gelir. Yeni hastanemizi hemen buraya inşa edeceğim. Hemen arkadaşlar duvarlarını oluşturalım. Tamamdır, duvarlarını oluşturduk. Şimdi üstünü kapatıyoruz hemen hızlı bir şekilde özel bloklarımızla ve sihirli baltamız ile birlikte.
3 oyun kazanmış, bir kere yapmışız.
Tabii ki de bu hastanenin güzel bir zemine ihtiyacı var. Şöyle zeminleri de tahtadan yapalım ve buraya da camlar ekleyelim ki dışarıdan birazcık güneş ışınları alsın.
Peşimizde kaçıncıya gelmişiz?
Bu arada kötü başkan bana sınırlı bir süre verdi arkadaşlar. Sınırlı bir süre içerisinde eğer şehri tamamlayabilirsem tabii ki de ayrı yarışım.
50. bilete ulaşmam lazım arkadaşlar.
Ama bu sınırlı sürede ben nasıl şehri tamamlayabilirim tek başıma bilmiyorum.
Benim oyuncu kodum
O yüzden Sadık'tan veya Abbas'tan yapı yardımı isteyebilirim arkadaşlar.
görüyorsanız M M M M M M M M.
Hemen şöyle kapıyı tamamladık mı? Evet, hastanemiz tamamlandı neredeyse. Hastane olduğunu belli etmek için şöyle bir tane artı işareti ekleyeceğim.
Hemen görevimiz bir tane görev tamamlamış.
Artı işaretini de süper ya.
15 taş.
Hastanemizin olmazsa olmazı hasta yatakları arkadaşlar. Biz bu hasta yataklarını niye bulduk?
35 tane. Şunu da şöyle yapalım.
EKG monitörü ekledik arkadaşlar. Hasta yataklarının arasına da şöyle panjurlar ekliyoruz. Bu panjurlar hasta yataklarını birbirinden ayırıyor ve gizlilik sağlıyor. Şöyle bir tane sarı bir panjur ekleyelim. Şöyle bir tane sarı bir yatak ekleyelim. Bunun yanında da arkadaşlar yine EKG. Sonra buraya da yine yeşil panjurlar ekliyoruz ve tamamdır.
300. 300.
Güzel oldu hastanemiz. Harika duruyor. Doktor bey, doktor bey, doktor bey.
Arkadaşlar 300 yaptım.
Hastanemi inşa ettim. Doktor bey, gelebilirsiniz.
3 kere kazanmamız lazım.
Tamam hemşire kız da geliyorum.
Özelleştirmelere geliyorum.
Olmuş hastane.
Ne demek hemşire kız? İyi Kullanın hastanenizi. Şimdi bir tane de karakol inşa edeceğiz arkadaşlar.
Böyle bir karakterim mi var benim?
Bu karakol da Ahmet abinin olacak. Ahmet abinin de bir karakol olsun ben nezaretini istiyorum.
Efsaneviye geliyor mu ama hayal görüyorum yoksa diyecektim.
Yoksa Ahmet abi bana kızar karakol inşa etmezsem. <laughs> Duvarları da taşıdık hemen arkadaşlar zemini hazırlıyoruz Ferit ailesi.
Gelmiş bana bu.
Yani zemin dediğim çatıyı hazırlıyoruz.
Bununla oynayacağız.
Şuralara bir tane kapı hazırlayalım ve zemini de arkadaşlar tahta bloklarıyla kaplayalım hızlı bir şekilde.
Çok güzel bir karakter arkadaşlar. Hayalet bir de yani müthiş bir şey.
Tamamdır, burada yine cam ekliyoruz arkadaşlar. Çünkü camsız ev, dükkan olmaz. Hemen şöyle bir EGM logosu.
Birazdan özel karakterle oynayacağım.
Harika oldu Ahmet abi bu logoyu çok sevecek.
Bunda iki tane yapacağım. Özel karakterle bir tane.
Hemen arkadaşlar çatıya da şöyle mavi bir detay ekliyorum. Çünkü burası bir polis karakolu olduğu için mavi renkli yapmamız gerekiyor. Sadece bembeyaz kalmamalı, yoksa hastane gibi durur. Çatıyı da böyle mavi blokla kapladım mı burası tam bir Ahmet abinin karakolu oldu. Şimdi içeriye neler yapacağız? Şuraya bir masa ekledik. Buraya bir tane bilgisayar, laptop, laptopu, bilgisayar kasası.
Arkadaşlar bu geldi. Acaba karakter nasıl bir şey ya?
Burada bir kulaklık, Ahmet abi kulaklıkla mikrofon da burada böyle.
Oh, herkesin ayakları var.
Oynasın böyle. Şurada Ahmet abi kendi sandalyeyi tamamdır.
Sadece bende ayak yok, fark ettiniz mi?
Şimdi ben buraya cam eklemiştim. Fakat bu camların yine yarısını kaldıracağım arkadaşlar ve bu camların yerine buraya ufak bir nezarethane inşa edeceğiz.
Ama çok yavaş gidiyor.
Bu nezarethanede suçlular mahkeme işlemi görülmeden önce bekleyecekler abi.
Hayalet olduğu için zıplayınca çok hızlı gidiyor.
Hemen nezarethanemizi inşaatını bitirelim abi. Şuraya da aynı şekilde bir demir parmaklık çekiyoruz. Şuraya da bir tane demir parmaklık çektik mi?
Ah! Uçuyorduk.
Tamam, güzel. Bu nezarethane diğer nezarethaneye göre bir daha küçük olacak arkadaşlar.
Ben burada bir kere ölürüm, başka ölmem diyorum.
Şöyle bir tane demir kapı.
Öyle diyorum.
Şu nezarethanede bir tane demir kapı.
Ve gidiyoruz.
Tamam, güzel.
Çok hızlıyız.
Şimdi buraya abi kameralar yerleştirelim. Şöyle bir tane kamera.
Hayır.
Şöyle bir tane kamera ki suçlular böyle kafasına göre iş yapmasın.
Düşüyordum.
Tamamdır. Şimdi nezarethanelerin bir de içini yapacağız abi. Şuraya bir tane tuvalet, tuvalet kağıdı.
Kazandık.
Hemen arkadaşlar yandaki yeri de yapalım. Tuvalet kağıdı, tuvalet. Tamam, güzel. Kapılara da birer tane şalter ekledik mi? Bu iş tamamdır. Çok güzel oldu. Şuraya da bekleme yerleri ve duvarlara da arkadaşlar ufak televizyonlar ekleyeceğim.
Hadi bak.
İnsanlar bir şeyden sıkılmasın burada.
İşte elin lan, elin hadi.
Bir şeyler izlesin bekleme yaparken. Ahmet abi, Ahmet abi. Karakolun hazır, gel.
Öyle mi? Hemen geliyorum.
Bu arada hocacığım camiye bir şey olmamış. Sizi hemen camiye alalım. Tamamdır evladım. Bismillahirrahmanirrahim. Geliyorum. Abi inşa edemem falan diyordum ama yavaştan köyümüz oluşmaya başladı Ferit ailesi ve harika oluyor gerçekten de. Bu arada şimdi itfaiyelerin de yerini yapacağım. İtfaiyenin yerini de arkadaşlar nereye yapsam? Ya buraya yapmayacağım yine bu arada. Buraya yapmayacağım. İtfaiyelerin yeri de tam olarak burada olacak.
Hayal ettim ben.
<laughs> Hemen arkadaşlar buraya inşa etmeye başlayalım itfaiyecilerin yerine. Yine aynı şekilde duvar çekiyoruz. Bu sefer duvarımız kırmızı renkte olacak. Biliyorsunuz ki itfaiye kırmızı renkte olur ve beyaz tonlarında olur arkadaşlar. Hemen abi şöyle beyaz bloğumuzu da alalım. Şurası itfaiye araçlarının çıkacağı alanlar olacak abi. İtfaiye araçları buradan çıkacak. Hemen yerleri de zeminleri de inşa ettik. Şöyle tahta yapalım. Hemen bir garaj kapısı ki itfaiye araçları abi çıkmasın yani öyle kafasına göre. Hemen garaj kapısı koyduk. Şuraya da aynı şekilde garaj kapısı koyuyoruz ve ardından burası bittikten sonra içeriye de itfaiye araçları koyduk.
Ya ben niye böyleyim ya?
Tane itfaiye aracı. Şöyle bir tane itfaiye aracı. Tamamdır.
Abi gerçekten süper oldu. Şuna bakın. Mükemmel bir itfaiye yeri yaptık. Tabii ki de etrafını şöyle beyaz bloklarla da kaplayalım ki gerçek bir itfaiye yerine benzesin. Şöyle beyaz bloklarla kapladık mı?
Ya arkadaşlar ben bunu
Tamamdır diyoruz. Tamam, bitti, güzel. Şimdi itfaiye arabaları çağırabiliriz.
hiç bilmiyorum.
İtfaiye İtfaiyeciler, gelin bakın itfaiye yerinizi yaptım.
Yes, kazandım. Yes.
Vay be, bu harika. Tamam, geliyoruz.
Güle güle kullanın ve eğer yangın olursa direkt müdahale edin ve söndürün.
Merak etmeyin Ferit Bey, bundan şüpheniz olmasın. 7/24 çalışıyoruz köy itfaiyesi olarak.
Evet, yangınları söndürüyoruz.
En sevmediğim maplerden Honey Drop.
Bu harika, bunu olduğuma sevindim. Şimdi buraya da bir tane spor salonu inşa edeceğiz arkadaşlar.
Düşmemeye çalışıyoruz.
Evet, köyümüze bir spor salonu lazım ki insanlar kilo almasın.
İnşallah kazanırım diyorum.
<laughs> Spor salonunu tahtadan yapacağım arkadaşlar.
Siz de hiç map kazanamadık arkadaşlar.
Evet, güzel bir spor salonu olacak ve büyük olacak.
Hayır.
Hemen şöyle içerisinde inşa edelim.
Benim hayalet biraz yavaş olduğu için.
Tamam, güzel, yerleri böyle tahtadan kapladım. Hemen de bir de cam koyalım arkadaşlar. Camlarımızı da ekledik. Tamam, güzel.
Hadi Ferit, kısıtlı bir süren kaldı. Nerede oğlum belediye başkan binası, nerede?
Aa, tamam başkanım, tamam, hızlanacağım.
Git birisinden yardım al. Hızlanman gerekiyor.
Aa, tamam. Tarık, Tarık, Tarık neredesin? Tarık! Ayşe, Ayşe, beni anlaman lazım. Ya tamam, bırak Ayşe'yi. Tarık bana bak, Tarık bana bak. Efendim kardeşim.
Anladık ya.
Buraya gel benimle, hadi gidiyoruz kardeşim. Bana yardım edeceksin. Ya bırak beni.
Hemen.
Ayşe'yle konuşuyorum. Ya Ayşe sana yüz vermiyor kardeşim ya.
Fark ettiyseniz arkadaşlar.
Ayşe sana yüz vermiyor. Sen hala konuşmaya çalışıyorsun. Ya o ben onu seviyorum, o da beni seviyor. Ya buraya gel dedim sana. Köye yardım edeceksin ve bu köyü tekrardan inşa edeceğiz kardeşim. Bu köyü tekrardan inşa edeceğiz. Ya ben ne yapacağım? Sen de yardımcı olacaksın kardeşim. Mesela bak, ben buraya bir adet spor salonu inşa ediyorum. Sen de ne yap biliyor musun?
Arkadaşlar fark ettiniz mi?
Şuraya da bir bakkal inşa et. <laughs> Tamam yaparım.
Benim 6 tane zaferim var.
Tamam, senin görevin de şuraya bakkal inşa etmek. Bakkalı da gel yapalım. Hadi kardeşim yürü.
Hayır. Hayır hayır sanıyorum.
Ya yaratıcılık moduna geçtim.
Hadi oku buradan yapıyoruz.
Yaratıcı moduna geçtim. Şuraya bir koyayım seni kardeşim hemen şöyle. Tamam, artık yaratıcı modundasın. Hemen inşa etmeye başla. Spor salonunun inşaatına devam ediyoruz abi. Şuraya bir tane kapı ekleyelim ki içeriye hırsız girip spor salonu aletlerini çalmasın arkadaşlar. Hemen şuraya bir koşu bandı ekleyelim arkadaşlar. Koşu bantları bence kesinlikle bir spor salonunun olmazsa olmazlarından bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hemen şuraya da bir tane şöyle koşu bandı ekliyoruz.
Arkadaşlar Ferit biliyor musunuz?
Hemen yanına da ekliyoruz arkadaşlar. Burası bayağı bir koşu bandı alanı olacak.
Benim ikinci sevdiğim
Şuraya da halterler ekleyeceğiz arkadaşlar. Halterleri de böyle güçlü sporcular kullanacak Ferit ailesi. Bunları böyle kaldıracaklar.
YouTuber'lardan.
Bunlar dumbbell'lar, halterler.
Yani bana kızmayın.
Bunlarla böyle kas yapacaklar.
Hani Barolo'yu biliyorsanız ben en sevdiğim yani.
Arkaya da böyle step işlemleri ekleyeceğim. Hemen şöyle arkaya da ekleyelim. Yere böyle halılar sereceğim. Burada bileklik yapabilirsiniz. Pilates yapabilirsiniz. Çeşitli hareketler oluşturabilirsiniz.
Oha, ne almışsın sen?
Burası onların alanı olacak. Tamamdır. Spor salonu bitti Ferit ailesi. Baksanıza.
O çıkması imkansız arkadaşlar.
Süper oldu. Buranın da bir çatısını yapmak istiyorum. Şuraya da bir tane çatı yapalım.
Stumble Guys şeyini özel.
Tarık sen hala bir şey yapmadın mı? Üzülüyorum. Allah Allah. Hadi be oğlum bitir artık ya. Lan sana bir bakkal yap dedik. Ne bileyim bir duvar çek, bir şey yap buraya. Tamam yaptım. Allah Allah.
Ya arkadaşlar Şu toplara gıcık ediyor.
Tarık bir Yardım mı ediyorsun yoksa köstek mi oluyorsun belli değil vallahi billahi ya. Spor salonu bitti. Yani direkt bitti arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane spor salonu olduğunu belli eden dumbbell'ları ekledik abi. Bakın logo ekledik. İtfaiye de ekleyeceğim aynı şekilde. Buranın bir itfaiye merkezi olduğunu belli eden bir logo ekledik. Bakın itfaiyeci adam. <laughs> Sporcu Alper, sporcu Alper. Gel bakalım, spor salonu hazır. Tamam, teşekkür ederim. Burada güzel güzel sporunu yap ve köylülere de spor yapmayı öğret. Onları zinde tut kardeşim. Kilo almasınlar, tamam mı Alper'cim? Tamam kardeşim. İnsanlara spor yapmayı öğreteceğim.
Block Dash.
Spor yapmak güzel bir şey.
Ben bunda çok iyiyim arkadaşlar. Ben onda hiç yok bunda.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ben neler yaptım bilmiyorsunuz da.
Başka ne kaldı, başka ne kaldı? Tarık yaptın mı bakalım, yaptın mı? Aa, bitirmiş. Ya Tarık sen de yapmıyorsun yapmıyorsun, sonra bir anda bitiriyorsun. Bu benim böyle Tarık'ım kardeşim. Oo, adam harbi bakkal yapmış ya. Hemen bakkalcıyı çağıralım da adamcağız mutlu olsun. Bakkalcı, bakkalcı gel bakalım buraya. Bakkalını yaptık.
Öyle bir eve geliyorum.
Ne oldu, beğendin mi?
Abi çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Evet, Tarık abi yap. Tarık'a teşekkür et.
Teşekkür ederim Tarık abi.
Tamamdır, bakkal hazır. Abi bu köye bir de banka lazım arkadaşlar. Bankasız köy mü olur ya? Buraya banka yapacağım. Banka olduğu için tabii ki de arkadaşlar bankamız demir bloklardan olacak. Şöyle ben demir bloklardan bankamızı inşa etmeye başlıyorum arkadaşlar.
Ya ben senin
Bu blok şuradan kaydırıp arkadaşlar goes iron yazıyoruz ve tamamdır.
küfür etmek istemiyorum. Küfür etmek istemiyorum.
Burası bildiğiniz küçük bir banka olacak.
Sakin ol.
Hemen zemini de yapalım. Zemin de böyle tahtadan yaptık, güzel.
Şöyle oynayabilir mi?
Şurası bankacıların bulunduğu yer olacak.
Yanlış gösteriyormuş.
Hemen bankacıların bulunacağı gişe yerini hazırlayalım.
Korktum arkadaşlar. Vallahi çıldırdım.
Burada gişeler olur. Burası da bankacıların duracağı iş alanı. Bunun arkası da birinin dairesi. Bankanın parasını bankamaya girdiği bölge olacak.
Ne oynayalım bakalım neymiş?
Hemen şuraya bekleme alanlarını yapalım. Şurada arkadaşlar sıra numaraları için televizyonlar koyduk.
Hayalet karakterimiz, büyücü karakterimizde.
Aa, tamam, güzel oldu bence. Şuraya sandıklar ekleyeceğiz. 1, 2, 3, 4 ve tamamdır abi.
Arkadaşlar şunun şurasına bakın.
Allah'tan bir banka zaten banka olduğu için de gerçekten şöyle bakalım.
İğrenç. Yani bacakları yok yani. Bu iyi bir map gördüm ben.
Alarm bekleyelim. Buraya neden alarm ekledim? Çünkü burası güvenlik kurulunun bulunduğu yer.
O gelsin arkadaşlar dedim.
Banka bütün parayı burada koymalıyız arkadaşlar.
O geldi.
Şimdi ben buraya ekstra
Işınlanma şeyleriyle gitmeyeceğim. Daha kısa oluyor ışınlanma şeyleriyle.
ve ardından ekleyeceğim.
Ama ben ışınlanma şeylerini sevmiyorum.
Tamamdır, bankamız hazır. Harika. Ama bir de dışarıdan banka benzemesi lazım. O yüzden arkadaşlar şuraya bir tane banka kulesi yapacağım.
Patlar patlar patlar.
Bunu da tamamdır. Şimdi içeriye son rötuşları yapıyorum abi. Mesela şuraya bir cam ekleyelim. Evet, bankamız birazcık camlı olsun ki böyle arkadaşlar biraz boğucu havası olsun.
Beni yapamazlar ki.
Biraz şöyle ekliyorum.
Ben zaten hayalet değil miyim?
Şöyle ekledim. Diğerlerini şuradan şuraya ekleyeceğiz. Ardından bankamız bitmiş olacak. Tamamdır. Ne ya? Dışarıya kim bu bankları ekledi? Ne oluyor abi? Ne ara eklendi bunlar? Tarık bir Vermek oğlum ne güzel olmuş. Tarık ne yaptın sen? Mühendislik yaptım beğendin mi? Oo. Yalnız içini yapmamışsın kanka. O boş bıraktığını kendim yaptım.
Evet, kendim yaptığım için
Pekala tamam. İçerisinde kendi yapamıyor diyorsun. Sıkıntı yok. Bankacılar bankacılar. Gelin size yeni banka yaptım.
Geliyoruz.
Nasıl, beğendiniz mi?
Çok beğendik.
Hayır.
Evet, size olan borçlarınız silindi say. Helal olsun.
Yok ya, öyle iyilikler yapmanıza gerek yok. Zaten beni borç batağında süründürdünüz kaç yıl. Şimdi mi siliyorsunuz, aklınıza geldi?
Ya sen krallık yaptın bize, baksana ne güzel oldu bankamız.
Evet güzel oldu. İyi günlerde kullanın. Fazla fazla silmenize gerek yok bakalım. Tarık ne yaptın oğlum sen? Lan ne oluyor burada? Ben başkanımıza yeni başkan binası yaptım. Tarık bu daha önce biz bunu yapmıştık. Evet, tekrardan inşa ettim. Oğlum ne ara inşa ettin?
Arkadaşlar bu turda kazandık.
Başkanım
25 dakikalık video oldu.
diyor bir de yalan söylüyor.
Yani
Aa cadı sen ne arıyorsun burada?
40.
Ben de köye taşınma fırsattan istifade.
Ama kötü başkan seni köye taşımanı yasaklıyordu.
Bana ne, ben köyde yaşayacağım. Ben de köylüyüm.
Allah Allah. Oğlum duruyor arkadaşlar buraya.
Nasıl ya? Bu ilk başlarda gelmiyor muydu arkadaşlar? Ben yanlış mı biliyorum acaba?
Tarık oha galerici.
Selam dostum, elimde Audi A4 var, 2001 model, ister misin?
Sağ olasın, ne yapayım arabayı, ben köyü inşa etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar Tarık süper yapmış bu arada buraları. Tarık iyi ki yardımcı oldum arkadaşlar. Adam yapıyor. Allah, adam yapıyor arkadaşlar. Takdir ettim Tarık'ı. Şimdi şuradaki yolları düzelteceğiz. Burası bayağı savaş alanı gibi olmuş abi. Hemen şurayı düzeltelim. Bu arada ben mahallemizi taşımak istiyorum Ferit ailesi. Mahallemiz buradaydı biliyorsunuz ki. Evlerimiz burada konumlandırılmıştı. Ama ben mahallemizi taşıyacağım ve bu kavşağı iptal edeceğim arkadaşlar. Bu kavşağı iptal edeceğim.
Birinci bitirdik.
Hemen şöyle özel bir komutu yazarak arkadaşlar bu kavşağı iptal ediyoruz Ferit ailesi.
İtfaiye için tekrardan teşekkür ederiz.
Rica ederim, rica ederim. Ya, içeri girip kullansanıza.
Bakın.
Hemen arkadaşlar burayı böyle düzlüyoruz arkadaşlar.
Nerelerde arkadaşlar? YouTuber'lar budur.
Bayağı onları tamam arkadaşlar, tamam güzel.
Her zaman budur diyorum. Hadi bakalım.
Hemen burayı yapıyoruz.
Üçüncü sıraya geçelim.
Buraya da bir tünelimiz devam ediyormuş arkadaşlar.
Ne geliyor?
Tamam güzel. Buraya da yine kaldırım bağlantılarını yapıyoruz abi ve şehrimizi neredeyse tamamladık abi. Bakın yeni şehrimiz Ferit. Yeni şehrimiz nasıl oldu? Bence harika oldu arkadaşlar. Sizler de görüşlerinizi yorumlarda yazın abi. Şehrimiz bence harika gidiyor arkadaşlar. Süper oldu yani.
Yeni şehir güzel gözüküyor.
Acaba bu ne?
Resim çiziyorsun.
Evet, bu olayları ölümsüzleştirelim.
İlk
Aa dur.
defa oynuyorum.
Sakinlerimiz kaldı. Bu sakinlere ev yapacağız.
Bu arkadaşlar ilk defa oynamıyorum.
Tamamdır, ev yapacağız. Onları halletmek lazım.
Bu neymiş?
Şimdi köylerimiz nerede yapalım? Şuraya güzel bir İşte projesi yapmak istiyorum. Bunu da benim köylülerim bekleyecek abi.
Bu neymiş?
Burada gayret sarhoş da dahil.
Ne oluyor şimdi? Ne?
Hemen şunu kopyalıyoruz, tamamdır.
Of ya, yenilelim ya.
Dondurmacı bunlar bir geçer misin be?
Ya ben bu disco droplarda hep kötüyüm arkadaşlar.
Burada çalmışlar arkadaşlar.
Disco drop falan drop'tu.
Arkadaşlar sağ oldu. Ev kopyalıyorum. Tamamdır. Süper oldu benim kardeşim ya. Biz bu işi yapıyoruz. Aynı evleri buraları da kopyalayacağım arkadaşlar. Bunlar köylerin yaşadığı evler olacak.
Hemen aldık.
Daha sonra biz kendi evlerimizi tekrardan inşa edeceğiz. Abi düşünsenize. Nasıl inşa edeceğiz abi şimdi? Bayağı zor olacak.
Bu sete gelmemiz lazım.
Bir saniye. Abi ne oluyor? Evet, ben yaptım kardeşim.
Dur. Videoyu biraz kapatıyorum.
Oo, iyi yapıyorsun ya. Bildiğiniz bizim evimizi biraz kopyalamış.
Tamam.
Nereden buldun oğlum ablasını Allah. Al kendimize kopyalamış.
Ben sizi çok seviyorum arkadaşlar.
Kardeşim bak. Arkadaşlar birbirimizi kopyalamışlar.
Öpüyorum.
Helal olsun. Bunlar